Selam millet. Uzun zamandır tanıtılmayı bekleyen bir ürünüm vardı ve üzerimdeki kötü enerjiyi atıp sonunda video çekmeye karar verebildim. Bu ürünü internette en az bir kere görmüş olmalısınız çünkü ben çok kez rastladım. Ürünümüz Mara Kalıcı Oje Seti. Aslında bu benim durduk yere edindiğim bir ürün. Çünkü hiç aklımda böyle bir şey yoktu. Migros'ta öylesine gezerken yok fiyata satıldığını görünce direkt kaptım ve son bir tane kalmıştı. Ömrüm marketlerde geçiyor. Bugün BİM'e gittiğimde aynı ürünün BİM'de bile daha yüksek fiyatlı satıldığını gördüm ve dedim ki Gamze bir an önce eve git ve şu tanıtım videonu çek. BİM'deki fiyatı 85 liraydı. Ben bunu Migros'tan sadece 53 liraya satın aldım. Ve sizinle birlikte denemek için sabırsızlanıyorum. Fakat öncesinde küçücük bir ricam olacak. Lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olun ve videomu yararlı bulduysanız, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve denememi istediğiniz bir ürün varsa lütfen yorum kısmında belirtin. Şimdi gelelim ürünümüze. Bakalım kutunun içerisinde neler var. Bakalım ürünü nasıl pazarlamışlar? Kutu üzerinde neler yazıyor bir okuyalım. Salonu evinize taşıyın. Baz cila ve üst cila gerektirmez. Uzun süre kalıcıdır. Taşınabilir setinizle evinizde, ofisinizde profesyonel uygulamalar yapabilirsiniz. El ve ayak tırnaklarınız için uygundur. Bir kalem ile ortalama 8-10 uygulama yapabilirsiniz. UV LED cihazı bir yıl garantilidir. İçinden ne çıkıyormuş? Mara kalıcı oje kalemi, Mara UV LED cihaz, kalıcı oje çıkarıcı mendil ve törpü. İçinden malzemeleri çıkartalım. Kullanma kılavuzu. Şöyle bir kutunun içerisinde 10 tane temizleme mendili var. Bu normal asetonlarla çıkmıyor biliyorsunuz. Özel, ups, törpümüz düştü. Özel çıkarma mendilleri var. Bu içinden çıkmıyor. Bunu kendimiz bulup takıyoruz. Böyle hazırlayalım. Başka ve en önemlisi oje kalemi. Benimkisinin rengi 03 French yazıyor üzerinde. Şöyle tatlı pembe gibi, soft bir pembe. Değişik. Onu şimdi sürünce göreceğiz birlikte. Uygulaması çok basit. Ben ilk bunu aldığımda açık <laughs> söyleyeyim, bu kalemin içerisine oje satın alıp oje dolduracağız zannettim. Fakat şu arkasını çevirince içerisinden oje akıtıyormuş. Ben içinde oje yok zannediyordum açık söylemem gerekirse.
Şimdi kullanma kılavuzunu bir okuyayım. Nasıl kullanıldığı hakkında detaylı bilgiye sahip olmuş oluruz. Öncelikle tırnaklarımızı bu törpüyle törpülememizi istiyor. Ben daha önce başka bir törpüyle bu törpüleme işlemini gerçekleştirmiştim. Bu adımı geçiyorum. Diğer adımda pürüzsüz bir bitiş için tırnak yüzeyindeki tozları setin içerisindeki kalıcı oje çıkarıcı mendil ile temizleyin diyor. Ben bu işlemi de yapmayacağım. Çünkü daha öncesinde tırnak düzeltici cihazımla tırnaklarımın yüzeyini düzeltip tozlarını almıştım. Sonrasında kalemi ilk kullanımda kalıcı oje hazneye dolup fırçaya gelene kadar çevirmeye devam edin. Yaklaşık 1 dakika içinde boya fırçaya gelecektir diyor. Ben o işlemi de daha önceden yapmıştım. Ojenin taşmasını önlemek için Mara oje sürme bandını uygulayın diyor. Bende o yok, almadım. Ojenizi tırnağınıza şekil ABC'de gösterildiği gibi ince bir katman şeklinde sürün. Uygulamanın ardından mutlaka tırnak uçlarını mühürleyin diyor. Şöyle göstereceğim. Şekil A, B, C. <laughs> Onu okumasaydım bunu göstermeye ihtiyaç duymazdım ama okudum artık. Bu aynı zamanda da cihaz garantisi. Arkasında da yani bunu kaybetmemek lazım. Kullanma kılavuzu diye bunu alıp bir kenarıya atmamak gerekiyor. Saklamak gerekiyor. O zaman ben şurada şöyle saklayayım şimdilik. Tamam, ürün bu şekildeydi. O zaman şimdi uygulamasına geçelim. Kamerayı biraz daha yakınlaştırdım, daha rahat görebilmeniz için. Uygulama çok basit. Tek yapmamız gereken tırnaklarımıza ojeyi sürüp cihazın içerisine koymak. Bakalım sonuç nasıl olacak? O zaman başlayalım. Biraz çevirip oje gelmesini sağlıyoruz. Rengi çok tatlı. Varla yok arası bir şey. Biraz daha. Ben fazla tırnak diplerime girmek istemiyorum. Çünkü diplerden biraz zor çıkıyor oje biliyorsunuz. Ve ben o zorluğu yaşamak istemiyorum şimdi. Biraz fazla açmışım ojeyi sanırım. Olsun. O cihaza girince toparlanacak sanırım. Evet, oje sürme işlemim bitti.
Tamam. Şimdilik sadece sol elime uyguladım. Sağ elime sonradan bakarız artık. Cihazın üzerinde 3 tane seçenek var. 60 saniye, 90 saniye ve 120 saniye. Bunlardan birini seçebiliyoruz. Böyle mavi ışık yanıyor. Ben hangi saniyeyi seçsem şu an karar veremedim. <laughs> 60 saniye seçeceğim ben. Az olanı. Hafif bir sıcaklık var şu an. Böyle belli belirsiz ama. Sadece küçük bir hissiyat. 60 saniyeye bastım. Sanırım 60 saniyede olunca kendisi kapanacak. Bir bakalım. Oje boyadan bir farkı yok. Duvar boyası gibi sanki. Hani bildiğimiz oje yapısına hiç benzemiyor. Bir guaj boya gibi, bir duvar boyası gibi, yağlı boya gibi bir şey. Yani tırnağınıza bunu sürdükten sonra kendiliğinden kurumasını beklemeyin. Çünkü kurumuyor. Sadece bu cihaz sayesinde kuruyabiliyor. Cihaz kendiliğinden durdu. Wow, evet. Şu anda kurudu. Ya 60 saniyede. Acaba merak ediyorum, normal ojeyi kurutabiliyor mu bu? Yani bu kadar zamanda normal bir ojeyi kurutabilir mi? Çok güzel oldu. Rengi çok güzel. Nasıl gösterebilirim? Ne yapacağım biliyor musunuz? Normal ojeyi de deneyeceğim bunda. Bekleyin, geliyorum. Kiremit rengi bir oje seçtim kendime. Şimdi Allah'ım, sol elle sağ tırnaklara oje sürmek ne kadar zor. Tamam, iyi kötü sürdüm. Zaten maksat güzel sürmek değil. Makinenin normal ojeye etkisi var mı onu görmek ve göstermek. Şimdi bunu normalde dakikalarca beklemesi lazım kuruması için. Bakalım makinede 60 saniyede kuruyacak mı? Deneyelim.
Bakın. Rengi çok tatlı. Tam istediğim renk. Rengine bakmadan almıştım. Zaten son bir tane kalmıştı Migros'ta. Ama gayet güzel renk geldi şansıma. Hop, işte bitti. Üstü parlıyor. Şu an dokunmaya cesaretim yok ama üzeri çok parladığı için kurumadığı düşüncesindeyim. O zaman dokunalım. Ha, evet. Yani bir tık 90 saniyeye bassam belki kururmuş tamamen. Şöyle elimin izleri kalıyor. Şöyle. Bunda yok mesela. Bunda. Yani şu elime bulaşmıyor ama ojenin yapısını bozuyor. Evet. Yani 60 saniye kurutmadı ama belki 90 saniye ve 120 saniye kurutabilirdi tamamen. Ama bu ojeyi kuruttuğu kadar hızlı değil. Bunu hemen kuruttu. Bunu kurutmadı. İşte bu kadardı. Ojeyi sürdükten sonra videoyu sonlandıracağımı zannetmediniz herhalde. Şimdi bunun bir de çıkarılmasını göstermek lazım. Nasıl çıkarılıyor? Kullanım şekli: ambalajı açın. Tabii ki de açacağız. <laughs> İçinden çıkan mendili tırnağınızın tamamını kapatacak şekilde tırnağınıza yerleştirin. Mendil ile kapattığınız parmağınızı ambalajın içine koyun. Ambalaj folyo görevi görüp oje silicinin uçmasını engelleyecektir. Yaklaşık 10 dakika bekleyin. Ardından parmağınızı ambalajdan çıkarıp kalan ojeleri törpü yardımıyla nazikçe temizleyin. Demek ki bu kalıcı oje çıkarıcı mendil ojenin tamamını çıkarmıyor. Törpüyle temizleyin dediğine göre. O zaman yavaş yavaş yapalım. Ops. Önce parmağımızı saracağız. Şöyle. Oo, çok keskin bir kokusu var ve çok uçucu sanırım. Parmağımı dondurdu şu anda. Tamam.
Hepsini paketledik. Bakalım 10 dakika bekleyelim. Bu arada diğer parmağımdaki ojeler de nasibini aldı. Bakalım ne kadar çıkaracak, ne derecede çıkaracak. Şimdi iyi çıkarabilir çünkü ben ojeyi kurutur kurutmaz bu temizleme mendillerini uyguladım. Belki 1-2 gün bekledikten sonra daha zor çıkarıyor olabilir. 10 dakika doldu. Bakalım tırnaklarımda neler oldu. Açıp bakalım hemen. Şöyle ovuşturarak çıkarayım. Wow. Ojeyi parçalamış resmen. Şöyle dökeyim. Kendiliğinden kalkıyor. Bakın. Wow, <laughs> çok eğlenceli. Mendili çıkarır çıkarmaz oje havaya kalkıyor. Bakın. Sihirli gibi. Düştü bile. Wow, çıkarıcı da çok güzel ama cildimi de tahriş etti. Bembeyaz oldu buralar. Kalanları da törpüyle çıkartın diyordu. Şöyle bir deneyelim. Törpüyle çıkıyor mu diptekiler? Evet. Çok fazla da zarar vermek istemiyorum tırnaklarıma. Çünkü zaten yeterince yıprandı. Hem kalıcı oje hem temizleyici mendil. Yani aslında evde de yapılabilir bir şeymiş bu ojeyi uygulamak, sonrasında çıkarmak. Ev rahatlığında da yapılabilir bir şey. Yani illa güzellik merkezlerine gidip yığınla para vermeye gerek yok. Evde kendimiz de çözebiliriz bu işi yani. Bunu anlamış olduk böylece. Neyse, ben vaktinizi daha fazla almamak adına çok da fazla uğraşmayacağım. Sonra devam ederim. Ama gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde çıktı. Ben beğendim. Tekrar merhaba. Kalıcı ojeyi birlikte uyguladık ve birlikte çıkardık. Bana göre iki işlemde gayet basit ve son derece zevkliydi. Uygulaması zaten çok basit. Sadece tırnağınıza ojeyi sürüp cihazda bir dakika boyunca bekletiyorsunuz ve bu kadar. Sadece biraz temizlemesi zahmetli olabilir. Fakat onu da kolaylaştırabilmek adına böyle mendilleri tek tek paketlemişler. Tek yapmanız gereken ucunu yırtıp parmağınızı içerisine yerleştirmeniz ve 10 dakika beklemeniz. Sonunda gördüğünüz gibi oje kendiliğinden çıkıyor zaten. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Ben ürünü çok sevdim. Kalıcı ojenin ev ortamında bu kadar basit ve rahat bir şekilde yapılabileceğini ve bu kadar ucuza mal olabileceğini hiç düşünmemiştim açıkçası.
Almayı düşünenler varsa da Mara kalıcı oje yapma setini gerçekten tavsiye ederim. Umarım videom faydalı olabilmiştir. Hoşçakalın.